Bugün sizinle oyun oynayacağız. Ama hangi oyunu oynayacağız bilmiyorum. Arkadaşlar şunu kaldırabilirsek. Neyse bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben bunu önce başladım. Arkadaşlar. Bıçaklar var şurada. Ah be. Arkadaşlar bıçaklara değmememiz gerekiyor. Uçlarına değmememiz gerekiyor. Buralarını değsek olur. Tamam iyi. Bir dakika, çatal nerede? Heh, burada. Arkadaşlar ne geldi? Arkadaşlar zorlandık. Çataldan topu devirmememiz gerekiyor. Bu arada Brawl Stars reklamı çıktı. Biz neredeyiz? He, buradayız. Arkadaşlar gitmiyor. Heh, tamam. Bas şuraya. Ne olacak basınca? He, orası açılıyor, tamam. Hani top? Hani sektiriyordu? Arkadaşlar bu arada şuradaki çocuğa bakın. Gördünüz değil mi parmağımdan? Arkadaşlar bir dakika, çok dikkatli olacağız. Nasıl geçeceğiz burayı? Heh, tamam. Basket. Ya basket atamadım, dur. Basket atacağım. Basket atacağım. Heh, attık. Ah be. Ah. Bir dakika ya. Arkadaşlar. O bıçak. Arkadaşlar çok zor bu oyun. Biliyorsunuzdur bu oyunu. Heh, tamam. Bugün full bunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün full bunu oynayacağız. Arkadaşlar ya. Böyle bölüm mü olur? Aşırı zor. Heh, tamam. Tamam, çok iyi. Oh be. Şu anahtarı almayı unutmayalım. Gidelim şu düğmelere basalım. Şu jöleleri yırtarak. Heh. Arkadaşlar az daha kesiliyorduk, gördünüz mü?
Tanışmaya hazır mısınız?
Ne çıktı?
Prestij kredi kartlarıyla yaptığınız alışverişlerden çok
Ne yapacağız? He. Işığı yakacağız, kapatacağız.
seyahat ve konaklama harcamalarınızı paranızı ikiye katlayarak ödeyebilirsiniz.
Gördünüz mü aşağıda?
Yurt dışı tüm restoranlarda %5, prestij lezzet rotasına dahil olan restoranlarda %20'ye varan indirimlerden yararlanabilirsiniz.
Bakın şurada. Heh, ne yaptık bunu? Açtık, tamam, bunu da açalım. Arkadaşlar bu bölüm en kolay bölümdü.
Keyfini çıkarırken güvenlik ve pasaport kontrolünde Uçağı alabilirsiniz. Üstelik Vale Otopark araç
Ne şey oldu arkadaşlar, bonus bölüm.
hizmetlerini de size özel indirimlerle kullanabilirsiniz.
Burada da ölürsek artık hiçbir engel yok.
Olmak için en prestijli kartı seçin, yeni hayatınıza merhaba deyin.
Ne yapacağız? Ha. Basket. Hop.
Ama kafanda soru işaretleri var.
Hoppa.
Bugün de kafanızda soru işareti kalmasın.
Dur arkadaşlar, sesini de açayım ben.
Arttırmayla binlerce konut alan cihazını emeğinize hızla satalım.
Şuraya da küçüldük. Ne yapacağız küçülünce? He, anladım, şuradan geçeceğiz. Aa, ne yapacağız böyle küçük küçük? Allah Allah. Acaba yukarıda düğme mi var? He. Işıkları yakmayı unuttuk. Ben geçebilirsem. Bir dakika ya. Şuna basamıyor muyum ben? Neden basamıyorum? He, tamam. Bastık düğmeye. Onlar durdu. Rahatça geçeriz şimdi. Hoppa. Ya arkadaşlar şu reklamlar var ya. Nefret ediyorum şu reklamlardan. Bak yeter. Oğlum. Arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Ya neden geri gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar deminki hareketi gördünüz mü? Zeka küpleri var arkadaşlar. Tencereye bineceğiz oraya. Of. Arkadaşlar bir daha reklam çıkarsa ben yanlış yaptık. Ya bir dakika. Geriden başlayalım. Şuna kesilelim. Tencerenin içine bineceğim. Ya bak. Arkadaşlar. Bir daha reklam çıksın. Hadi bir daha çıksın.
Çık. Ne oldu buna? Tamam hadi başla. Oo arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok iyiyiz. <laughs> Arkadaşlar. Ne oluyor ya? <laughs> Arkadaşlar şu çatala bir gidebilsek. Büyüklüğümüze bak. Arkadaşlar gidemiyoruz. Sıkıştık. <laughs> Arkadaşlar gidemiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu bölüm geçemeyeceğiz mi yoksa? Şu ana kadar en zor bölüm bu. Tamam dur. Şuradan geç. Ya hocam ya. Geçmiyor. Tamam hadi. Oh be. Arkadaşlar şuna bak. <laughs> Ama nasıl geçeceğiz oradan? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın yeni bir video ile görüşürüz.